Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Emre. Bugün ilk videomu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, yeni başlıyorum YouTube'a. Bu ilk videom. Henüz profesyonellik kadar iyi değilim YouTube'da. Ama sizlerin destekleriyle inşallah daha iyi yerlere gelmeye çalışacağım. Öncelikle kendimi tanıtarak, tanıtarak başlatmak istiyorum. Ben Hasan Emre, soyadım Özdoğru. Ee, ortaokulu son öğrencisiyim. sekizinci sınıfım. L G S sınavım var bir yandan. Bir yandan L G S'ye çalışıp bir yandan size video atmak birazcık zor olacak ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ee, L G S'den çok fazla bir beklentim yok yani beklediğim bir puan. Ben dört yüz otuz dört yüz kırk arası puanlar bekliyorum. Her neyse, sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Oyun videoları atacağım herhangi bir oyunlardan. Sizin önerinizi de önerilerinizi değerlendireceğim. Bu böyle bir tanışma videosu olsun istedim. Sizin bunu önereceğiniz oyunlar olur mu olmaz mı bilmiyorum. Benim de şu anlık bunlar var. Ee, yani bilmiyorum şu an ne oynayabiliriz. Bu böyle bir tanıtım videosu olsun. Ben biraz daha araştıracağım ne yapabilirim diye içerik olarak. Sizlere içerik üretmeye çalışacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını getirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.